Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Bu videoda supplementlerden B C A A'yı inceleyeceğiz. Protein Ocean'ın B C A'sını ve B C A nedir'den başlayıp, yani en temelden alıp en gereksiz detaya kadar <laughs> anlatacağım. B C A'nın dibine kadar ineceğiz bu videoda. Bilmediğimiz bir şey kalmayacak B C A ile ilgili. Evet, oldu mu? Oldu. Şimdi başlayalım. En hiçbir şey bilmeyen birinden başlayalım. B C A nedir? B C A'nın açılımı dallı zincirli amino asitler. Dallı zincirli olması tamamen onun biyokimyasal yapısıyla ilgili, yani bize bir katkısı yok bilmemizin. üç tane amino asit. Bu dallı zincirli amino asitler, yani B C A'lar esansiyel amino asitlere giriyor. Esansiyel amino asitler ne? Esansiyel amino asitler vücudumuzda üretilmeyen, dışarıdan almak zorunda olduğumuz besinler. Ve esansiyel amino asitlerin ağırlıkta bulunduğu gıdalar genellikle hayvansal protein kaynakları. Bu nedenle de bu sporda, vücut geliştirmede, fitness'ta hayvansal proteinler biraz daha öne çıkıyor ve bazı kesimler sadece hayvansal proteinleri sayıyor. İşte B C A esansiyel amino asitlerden üç tane amino asit: lösin, izolösin ve valin. Bunlara tek tek de değinmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bir supplement alırken önce ihtiyacınızı belirlemeniz lazım. B C A gerekli mi gereksiz mi? Bu çok boş bir tartışma. B C A bana gerekli mi bana gereksiz mi? Asıl sormanız gereken soru bu. Ve bu videoda bunun cevabını kendinize sorma, vermenizi gerekiyorsa Guray on koduyla Protein Ocean'dan indirimli şekilde B C A'nızı almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tabii ki önce antrenman, beslenme. Bunlar yoksa supplementler hiçbir işe yaramaz. B C A'lardan lösinle başlayalım. Lösin amino asiti B C A'lardaki en önemli amino asit. üç amino asitten en önemlisi lösin. Çünkü diğer amino asitlerden farklı olarak anabolik bir etkisi var. Ve bunu birkaç şekilde yapıyor. En önemlilerinden biri mTOR dediğimiz bir anabolik yolak var. Vücutta protein sentezinde, e, kaslarda protein sentezinde kullanılan anabolik yollardan birisi. M T O R şeklinde yazılıyor. Merak edip araştırmak isteyenler varsa. Ya da birçok yerde okuyabilirsiniz bunu. Bu ne acaba diye düşünmeyin. Anabolik bir yolak. Lösin direkt olarak bu anabolik yolu aktive ederek protein sentezini arttırıyor. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış. Ayrıca lösinin pankreası uyararak insülini de, insülin salgısını da arttırma özelliği var. Bu da yine bir anabolik yol. E, Glut dört reseptörlerini aktive ederek, e, kasa karbonhidrat sokulmasını Böylece kastaki amino asitlerin yıkılmamasını, ağır antrenmanlarda kaslardaki amino asitlerin parçalanmasındansa karbonhidratın yakıt olarak kullanılmasını sağlıyor ve yine insülini arttırarak hem anabolik hem de antikatabolik bir etki sağlıyor. Bu iki yol çok önemli arkadaşlar lösin için. Gelelim izolösine. İzolösin ikinci amino asit B C A'daki izolösinin böyle etkileri görülmemiş arkadaşlar. Yani mTOR'u uyardığı bir etkisi yok. Yine aynı zamanda insülin salgılatıcı bir etkisi yok. Ancak izolösinin farklı olarak şöyle bir etkisi var kaslarda. Ee, insülin hassasiyetini arttırıyor. Bu ne demek? Mesela lösin kasa glikoz şöyle sokuyor. İnsülini arttırıyor, insülin de hücreye glikozu sokuyor. Ama izolösinin yaptığı şu. Ortamda aynı miktarda insülin var ya da e, yok. Ama duyarlılık arttığı için hücrede, hücre içine glikoz giriyor ve hücre bunu yakıt olarak kullanıyor. Yine amino asitleri yakmaktansa bunu tercih ediyor. Yani lösinin etkisi biraz daha depolama, anabolizm üstüneyken izolösinin etkisini düşündüğümüzde depolamaktan çok kullanım ve antikatabolik etki olarak görüyoruz arkadaşlar. Valine gelelim. Valinde pek bir olay yok. Valin bu üç amino asitten en önemsizi. Yani ne söyleyebilirim onunla ilgili size? Hani şunu bilseniz yeter. Valin direkt olarak glikoza dönüştürülüp yakıt olarak kullanılabiliyor. Böyle bir özelliği var. Valin de B C A olduğu için herhalde o üçlemenin içine giriyor ama üçünden en önemsizi valin. Şimdi kullanıma gelelim arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. iki bir bir B C A, dört bir bir B C A diye piyasada geçiyor. Bu iki lösin bir bir diğerleri, dört lösin bir bir diğerleri. Bunların ne farkı var? Aslında inanılmaz farkları yok. Ama anlattığım bilgileri göz önünde bulundurursanız mantıken şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Diyet döneminde insüline ihtiyacımız olmayan dönemde iki bir bir biraz daha avantajlı olabilir. Yani lösindense izolösin olarak daha yoğun bir B C A almak daha avantajlı olabilir. Yine e, bulk döneminde ya da antrenman sonrası kullanacaksanız dört bir bir daha önemli olabilir. Çünkü antrenman sonrası e, bir miktar insüline ihtiyacınız var. Antikatabolizm ve anabolizm için. Ancak antrenman öncesi kullanacaksanız iki bir bir biraz daha ideal olabilir. Yine ufak bir detay ama seçerken en azından rastgele almaktansa ufak bir böyle düşünce olsun kafanızda.
Antrenmandan önce B C A A'yı kullandığınızda bir miktar insülin salgılanmasıyla belki yağ yakımını bloklama ihtimaliniz var demiştik arkadaşlar. Ama diyet döneminde değilseniz zaten gerçek bir açlık dönemine çoğu zaman girmiyorsunuz. Yani gerçek açlık dediğimiz dönem on iki saatlik uzun bir süre. O yüzden bulk dönemindeyken bu insülin salgısı çok minimaldir. Bundan korkmaya gerek yok. Ve e, bu insülin salgısından da çok anabolik bir etki bulk döneminde beklemeyiz. Bulk döneminde bize B C A'nın katkısı ne olabilir? Yediğimiz besinlerin kalitesi düştükçe, hayvansal gıdalar, hayvansal proteinler diyetimizde azaldıkça esansiyel amino asitlerin ve B C A'ların önemi artıyor. Protein olarak, makro olarak eksiğiniz varsa protein tozuyla tamamlamak daha iyiyken, e, kalite olarak açığınız varsa B C A ile tamamlamak hem kalori bazında, kalori olarak fazla bir şey almadan olabildiğince anabolik bir etki almış oluyorsunuz. Yani muhtemelen en düşük kalorideki en anabolik etki olan şey B C A'dır. Ama yine ufak bir noktaya burada değinmek istiyorum. Bir protein sentezlenirken bu protein sentezinin hızı ortamda bulunan en az bulunan amino asit kadardır. Sonuçta on tane on beş tane amino asit lazımsa size istediğiniz kadar B C A'lar, esansiyel amino asitler yüzsün kanda ama en az hangi amino asit varsa hız onunla sınırlanacaktır. Bu nedenle sabah kalkar kalkmaz B C A kullanmaktansa whey protein kullanmak biraz daha ideal olabilir. Ama öğünlere ekleme açısından B C A'lar besin kalitesini arttırmak, öğün aralarına eklenen B C A'lar yine amino asit sentezini arttırmak açısından çok daha mantıklı olarak öne çıkıyor arkadaşlar. Antrenman sonrası B C A kullanımından biraz bahsedersek, karbonhidrat ve kreatinle beraber aldığınızda bu bahsettiğim anabolik etkileri hem alacaksınız, hem de kas yıkımını durdurmuş olacaksınız. Yine bulk dönemi ile ilgili ya da diyet dönemi ile ilgili şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle tavuk tüketiyorsanız, yani yüz gram tavuğa baktığınızda içinde aslında oldukça az lösin var. bir buçuk iki gram civarı ve piyasadaki tavuklar bence oldukça kalitesiz. Ama maalesef ben de onları tüketiyorum. Çok da yapacak bir şey yok. Bu nedenle biraz daha mesela hindiyi tercih ediyorum. Hindi göğsü bana biraz daha gerçek et gibi geliyor. Bu da benden size bir fikir olsun. Deneyebilirsiniz. Memnun kalabilirsiniz belki hindiden. O nedenle öğünlere eklenen B C A, öğün aralarına eklenen B C A biraz daha protein sentezini arttırmak. Belki en azından şunu söyleyebiliriz ki anti katabolik bir etkisi olacağını söyleyebiliriz. Antrenman sonu alınan B C A ise bu anabolik prosesi biraz hızlandırma açısından faydalı olacaktır. Tabii ki gerçek bir yemek yemek de bunu sağlayacaktır. Ne olabilir? B C A bu işi biraz daha belki hızlandırabilir. Ama antrenman öncesi B C A alımı Ee, muhtemelen amino asitleri yakıt olarak yakacaksınız arkadaşlar. O yüzden pahalı bir glikoz olarak B C A A'yı kullanacaksınız. Antrenman öncesi çok tavsiye etmiyorum. Antrenman içi ve antrenman sonrası B C A bence daha ideal. Diyet döneminde önemi daha çok artıyor. Çünkü kalori düştükçe, e, kalorinin, proteinin kalitesini arttırmamız lazım. Diyet döneminde artıyor. Ya yine de günde bir buçuk kilo et ürünü yiyorsanız, e, B C A'ya ihtiyacınız yok açıkçası. Bunu da söylemek lazım. B C A hakkında genel olarak bahsetmek istediklerim bunlar arkadaşlar. Ekleyeceğiniz ya da merak ettiğiniz bir şey varsa B C A ile ilgili altı yazabilirsiniz. Ee, belki unuttuğum bir şey vardır. Çünkü yani aklıma geldi, gelen tüm şeyleri söylemeye çalıştım. Mutlaka kaçan detaylar olmuş olabilir. Sponsorum Proteinocean'dan GURAY on koduyla indirimli olarak supplementlerinizi alabilirsiniz. Supplementlerle ilgili merak ettiğiniz şeyleri aşağıya yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.